Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere domates nasıl budanır, budama yaparken nelere dikkat etmeliyiz onları anlatacağım. Şimdi biz buraları hem budama yaptık hem ipe aldık arkadaşlar. Biz biraz geç kaldık bu yıl. Çünkü ancak e, vakit bulabiliyoruz. Ve bakın bu klipsler, bilezikler, yüzükler, artık ne diyorsanız bunlar geç geldi. Şimdi şöyle, bunlara acımayacağız arkadaşlar. Acırsanız ürün alamazsınız. Böyle koparacağız. Makasla kesim de yapabilirsiniz. Bu alt yaprakları da koparmanız gerekiyor ki arkadaşlar bitki kendine gelebilsin. Bakın şimdi bunlar budanmadığı için böyle yatmışlar. Biz şimdi bunları bağlayacağız ve yukarıdan ipleri tutturacağız. Şimdi şunu da koparıyoruz. Hangilerini koparmalıyım, hangilerini koparmamalıyım arkadaşlar? Bunları soracaksınız. Şimdi mesela bunu ben budadım. Şurada iki tane ana lider var. Bu lider değil, böyle yandan çıkmış arkadaşlar. Bunu böyle koparıyoruz. Mesela burada var. Bakın bu gidiyor. Zaten çıt diye kopuyor. Normalde kopmaması lazım lider olsa. Bakın böyle çıt çıt koparacaksınız. Şu altta kalan dört beş tane yandalı da koparın. Temiz olsun. Hem böcekler gelemez, böyle yapraktan filan böcekler geliyor biliyorsunuz. Onlar gelemiyor. Şimdi mesela şu. Bu çok karışık. Bunun nasıl budamasını yapacağız? Bakın bunu da hemen şuradan pıt diye koparalım. Şu altları mutlaka koparın arkadaşlar. Benim bu yaptığım normal budama. Çiçek budaması var bir de. İlk çiçeklerini normalde koparmamız gerekiyor. Tabii bizim onun için çok vakit ayırmamız gerekiyor. Bakın şöyle çıt. Evet. Şunu bile koparmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada var bir tane. Önce ben bunları budarken çok üzülüyordum. Allah'ım diyordum. Güzel güzel şeyler gidiyor diyordum. Ama koparmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın mesela burada o kadar çok kol var ki sebze kendine gelemiyor. Yani hangisine yetmeye çalışsın. Tek bir tane bıraktığınız zaman hepsine yetecektir.
Şimdi bunların böyle bayıldığına bakmayın. Ben bunları iplediğim zaman tabii koparamıyorum bir de. Tek elli olduğu için tripodum evde kalmış. Ve sizler bizim gibi böyle geç bırakmayın arkadaşlar. Hemen budayın. Bakın mesela burada bir sürü dal var, bir sürü kol var. Hop. Bunu da böyle bağladığımız zaman muhteşem olacak. Evet. Mesela bunlar. Bunlar tam ipe alınmalık. Bizim burası bir dönüme yakın bir sera. Bakın şuralar, karşı taraflar çok kötü. Ben iplerini bağladım üç sıra filan. Burayı bitireceğiz bugün. Yarın da karşı tarafa geçeceğiz. Bakın arkadaşlar. Bu tam ipi alınacak bir şekilde. Bir de şöyle şu otlar var. Bunları temizleyin. Yoksa verim alamazsınız. Biz ticari olarak yaptığımız için. Bakın arkadaşlar. Böylelikle sebzeyi rahatlatmış oluyorsunuz. Daha çok verim alıyorsunuz. Daha kaliteli domatesler elde ediyorsunuz. Lütfen bunlara dikkat edin. Aynı şekilde salatalık budaması da yapacağım. Diğer videolarımda da var. Onlardan da bakabilirsiniz. Lütfen bunları unutmayın arkadaşlar. Yani böyle kıyamıyorsunuz ilk başta ama sonrasında bir bakmışsınız hop bitirmişsiniz. Bakın tek bir tane lider bırakmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.